Arasında takdire bırakmak lazım hakimin. Yine şunu da söyleyeyim. Bazı ülkelerde bu uygulamalar da var.
Evet.
Mesela Hindistan'da çok gündeme gelmiş. New Jersey'de bu gündeme gelmiş. Mesela bir polisi öldüren bir çocuk.
Hı hı.
Orada bayağı hararetli tartışmalar yapılmış. Ve şöyle söyleyeyim, New Jersey'deki kanuna göre eğer bir kolluk görevlisini öldürürse 15 yaşında bir çocuk, koşullu salıverme olmaksızın müebbet hapis cezasına mahkum edilebiliyor.
Evet. Oo.
Aynı şekilde eğer öldürdüğü kişi 14 yaşında ve daha küçük bir çocuksa ve öldürmeden önce cinsel saldırı suçunu da işlemişse yine hiçbir şekilde koşullu salıverme olmaksızın ömür boyu cezaevinde kalabiliyor.
Evet.
Ha bunlar çocuk hakları sözleşmesine aykırı şu hükümler ama en azından ülkemizde bu şekilde, yani bahsettiğimiz Minguzzi'nin failleri bakımından cezanın azlığı yönünde bir tartışma var.
Muhammed Bey. Hı hı. Örnekleri var. Aykırı ama dava ya da buna benzer.
Son olarak şuna da dikkat çekeyim.
Lütfen çok kısa süremi de açtım. Hı hı.
Haksız tahrik indirimi. Adalet Bakanımız bu konuda bir açıklama yaptı. Haksız tahrik düzenlemesi yapılacak dedi ama yani ceza oranlarındaki indirim biraz daha düşecek dedi.
Hı hı. Hı hı.
Bu yetmez.
Hı.
Her suçta haksız tahrik indirimi olmaz. Bakın, bir insan size küfür etti, tokat attınız. Tamam, haksız tahrik indirimi olabilir. Ama ben ona sinirlendim, onu öldürdüm. Ya böyle haksız tahrik indirimi olmaz.
Peki.
2 sene sonraki sinirinizle bir kişiyi öldürdüğünüzde haksız tahrik indirimi olmaz. Bir sene sonra, 6 ay sonra öldürdüğünüzde böyle, yani bunun belirli suçlarla sınırlı tutulması lazım.
Anladım. Ciddi düzenlemelerin olması gerekiyor.
Sadece suç oranının ceza indiriminin yükseltilmesi ya da bu oranın düşürülmesi değil mesele. Her suçta haksız tahrik indirimi olmaz. Yani başka ülkelerde böyle bir düzenleme yok.
Peki. Muhammed Bey, teşekkür ederim. Konu aslında